Hiç başka bir şey yok tezgahında.
He ya işte mısır işi bitti mi hale gideceğim inşallah. Kemal Paşa. Kemal. Hayırlı işler. Başbayi yok bugün gene. Başbayi yok bugün. Ne oldu? Karpuz işi olmayınca yok mu? Hayırlı işler, kolay gelsin. Başbayi yoksa seni çekerim bugün. Hayırlı işler Kemal Paşa. Maşallah yeşillikler güzel ha.
Çek. Çek Feysat.
Atıyorum atıyorum. Buraya geliyorlar. Şeyde çarşıda darı satarken şey yaptım attım bayağı faydası oldu ya. He geliyorlar.